Ya bütün dünya senin olsun, iman benim olsun ya. Keşke Allah bana tek imanı verseydi, hepsine para verseydi ya. İman daha iyidir. Ne yapacak bu dünyayı? İki lokma yesen de gidiyorsun. Allah alimi yüce demiyor mu? Andolsun. Ölseniz de, öldürülseniz de yine huzuruma geleceksiniz kardeşim. İsyan da etsen, itaat da etsen. Zengin de olsan, fakir de olsan öleceksin bir gün. Kaçış yolu yok. Yekulul insanu yemeizin eynel mefer. Hayat bir insan diyecek ben nereye kaçayım? Kella Allah veser, siper yok, kaçacak yer yok. İlâ rabbike yemezin müstakar. O gün varacak yeri Allah'adır. Kendi kendinize yapıyorsunuz ha. Allah Zümer'e dedi ki ibadetinize ihtiyacım yok. Ama ben kulumun iyilik yapmasını isterim diyor. İrade vermiş İsra 15'e göre Kehf 29, En'am 124 ve İnsan Suresi ayet 3'e göre bir irade vermiş. Kendi cehennemi siz yapıyorsunuz. Allah buna karışmıyor. Allah biliyor, karışmıyor. Sen istiyorsun, Allah da yolu açıyor. Yani üzümden şarap yaparsan şarap ismini verir, kalbin lekelenir manevi olarak. Bu yürekle içindeki ışık kalptir. Ampul.